Evet arkadaşlar, şimdi resim eklemeli derslerimize devam ediyoruz. Resim eklememiz için image tagını kullanıyoruz. Image source yani kaynak deyip kapatıyoruz tagımızı. Bu şekilde bir ekleme yapabiliyoruz. Resmin adresini tırnak içine yazmamız gerekiyor. Ben şuradan internetten hemen bir tane resim alayım. Resim adresi alayım daha doğrusu oradan. Web diyelim. Görsellerden aratalım. Resmi görüntüle diyelim. Şu adresi alalım. Ctrl C yapıp kopyalıyoruz. Buraya atıyoruz. Kaydediyoruz. Geliyoruz. Güncelliyoruz. Gördüğünüz gibi resmimiz kocaman boyutuyla geldi. Bunun boyutunu değiştirmek istiyorsak, kafamıza göre ayarlamak gerekiyorsak bunu şu şekilde yapıyoruz. Width diyoruz, yani genişlik 300 piksel, yükseklik 300 piksel olsun. Yani kare bir görüntü elde edelim. Bunu kaydediyorum. Geliyorum. Gördüğünüz gibi 300'e 300'lük bir resim geldi buraya. Bunu aşağıda yazmasını istiyorum. Bunun için aşağıya indirebilmemiz için BR etiketini kullanıyoruz. BR etiketini kullandığımız zaman bir alt satırdan resmimiz devam edecek. Bakalım. Gördüğünüz gibi bir aşağıya indi. Resmimizi bu şekilde ekledik. Resmimizin işte width ve height özelliğiyle resme boyutlandırma verebiliyoruz. Ayrıca alt özelliğiyle resmin ne olduğunu, web resmi diyelim mesela. Bu SEO çalışmalarında önemli bir şey. Google aramalar yaparken, resim aramaları yaparken bu açıklamaya bakıyor. Bunu da kullanmanızı tavsiye ederim. Bazı tarayıcılarda resmin üzerine geldiğiniz zaman web resmi yazdım oraya. Web resmi olarak gözüküyor. Şu an ben Mozilla kullandığım için Mozilla'da göremiyoruz. Ayrıca resmimize link ataması yapabiliyor. Link ataması da yapabiliyoruz. Bunu da size göstereyim. Bunun için resmi aşağıya alıyorum. Şuraya bir A etiket açıyorum. Href diyorum. A'yı şuradan alıyorum. Şunun alt tarafına kapatıyorum ki gözüksün. Yine buraya şu adresi alayım. Resme bastığımız zaman oraya gitsin.
Bunu kaydediyorum. Geliyorum. Güncelliyorum. Resmimize tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Google'a yönlendiriyorum. Bunu yine Target Blank özelliğini kullanarak yapalım. A href target blank diyelim. Kaydedelim. Gelelim, güncelleyelim. Zaten resme link verdim. Bak görüyorsunuz. Hemen gerçi göremeyebilirsiniz. Şu an mouse kaydetmiyor olabilir. Neyse. Resme geliyorum. Tıklıyorum ve yeni sekmede Google sayfama ulaşıyorum. Bu şekilde resimlerimize link ataması da yapabiliyoruz. Şimdilik dersimizi burada sonlandırıyoruz.